Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet abi, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Nasıl, nasıl, karpuz nasıl?
Ya karpuz da senin gibi çok güzel.
Bak.
Buna diyecek var mı ya?
Kalite adam kalite satar.
Bu Starbus, Starbus.
Güle güle sat.
Pekmez gibi tadı var bunun.
Maşallah, dur ha, kırdılar arkadaşlar, kırdı.
Aa, bir tane kırıldı.
İki. Dur abi, dur abi, bak kırdılar, daha yeni kırdılar. Canlı yayında. Aç baba, aç he.
Bak karpuza bak, birinci sınıf abi.
Sanki dersin hususi kırdılar ha.
Ver, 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 ver.
Ahmet abi tadına sıra, bir de tadına bak hele.
Vay, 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 maşallah var.
Ye, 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 sana alem seyretsin.
Ya ye.
Sen ye ki millet de yesin Ahmet abi. Kardeşim kolay gelsin. Hepinize kolay gelsin.
Tadı nasıl, tadı nasıl dayı?
Süper, süper.
Aynı senin gibi Ahmet abi, süper.
Maşallah.
Sese bak abi, sese bak.
Abi mal birinci sınıf abi. Böyle bir mal yok tarlada.
Antep'e Ahmet abiye yakışır.
Yer Zeytinbeyli abi. Starbus birinci sınıf abi.
Adres Mehmet Savaş.
Adres Mehmet Savaş.
Al gel, gel buraya.
Karpuzun kralı burada.
Al baba.
Halkê kurê bu?
Urfê me.
Halkê Urfê ya ba.
Cosaqê, Cosaqê.
Cosaqê.
Ya Saklı Ahmet. Kayıt.